Fenerbahçe'de Sertaç Komsuoğlu, Gaziantep Galatasaray maçı hakemi Ali Şansalan için açıklama yaptı. İşte Komsuoğlu'nun kulübün sosyal medya hesabından yayınladığı o açıklama: ligin ilk haftasında, daha başlama vuruşunun üzerinden dakikalar yeni geçmişken, yıllardır tüm futbol severlerin hafızalarına kazınmış hakem kararlarının benzerleri yine aynı takım lehine bu akşam da sahnelenmiştir. Sezonun ilk gününden itibaren aynı senaryonun yeniden devreye sokulduğunu, tiyatronun perdelerinin yeniden aralandığını tüm Türkiye olarak hep birlikte görüyoruz. TFF Başkan ve Yönetim Kurulu ilk haftadan bu rezalete imza atan MHK'den bunun hesabını en kısa sürede sormalıdır. Reklam zira hem VAR ataması hem de Ali Şansalan'ın bu maça atanması zihniyeti apaçık bir şekilde ortaya koymaktadır. MHK Başkanı'nın dünü, bugünü, geçmişten geleceğe tüm ilişkileri her yönüyle araştırılmalıdır. Türk futbolundaki bu kirli yapı, er ya da geç herkesin gözü önünde hesap verecektir. A. Sertaç Komsuoğlu Fenerbahçe Spor Kulübü Başkan Vekili kamuoyuna açıklama. Ligin ilk haftasında, daha başlama vuruşunun üzerinden dakikalar yeni geçmişken, yıllardır tüm futbolseverlerin hafızalarına kazınmış hakem kararlarının benzerleri yine aynı takım lehine bu akşam da sahnelenmiştir.